Fütuhu'l Gayb. Sultanül Evliya Gavs-ı Azam Abdulkadir Geylani Hazretleri. yetmişinci Makale. Şükür ve kusurları itiraf. Amelini görme, onlarla böbürlenme. Bu hal sana yakışmıyor. Nefsi görmek, yapılan işlere karşılık beklemek iyi olmuyor. En iyisi bunları haktan görmektir. Bütün işleri onun yardımıyla yaptığını anla. Ona göre işlerini ayarla. Eğer bir kötülüğü yapmıyorsan düşün. Bu halin senden mi yoksa haktan mı? Elbette haktan. O seni esirgedi, o seni sakladı. Buna hamd etmek gerek. Şükretmen lazım. Nerede şükür? Buna akılsızlık derler. Başkasının gücünü kendine mal etmen yerinde olur mu? Bu akıl kârı mı? Şu misaller sana bir şeyler anlatır sanırım. Sen düşmanla çarpışıyorsun. Fakat gücün yetmiyor. Öteden kuvvetli biri geliyor. Düşmanın elini bağlıyor. Yere seriyor. Sen de yapacağını yapıyorsun. Sonra her şeyi kendin yaptığını iddia ediyorsun. Halbuki o kuvvetli adam gelmeseydi senin bir iş yapacağın yoktu. Belki de düşman seni öldürecekti. Diğeri de şu. Biri vardır, zengindir. Herkese ödünç verir veyahut ihsan eder. Sen de bir şeyler almak istersin ama sana vermez. Öteden biri gelir, sana kefil olur ve alırsın. Sonra da ben aldım, benim itibarım var diye söylenmeye başlarsın. Yakışır mı? İşte bu iki misal sanadır. İşlerini düzenle, şükret. Sana verilenle yetin. Daima Allah'ı öv, her iyiliği ona ver. Şer işleri sana yükle. Nefsini ıslaha çalış. Eğer birini kötüleyeceksen nefsin yeter. Çünkü bütün şerrin yuvası odur.
Yaradan'ı daima bir yaratıcı olarak bil. Ona göre edepli ol. Nefsini kötülüğün yuvası gör. Ona göre terbiye et. Bazı büyük bilginler şöyle derler. Sana lazım olan gelir. Buna bir hadis-i şerifte işaret edilir. Çalışınız. Birbirinize yaklaşınız. Kötü yolları kendinize kapayınız. Herkes yaratılışının gereğini yapar.